Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir. Evet arkadaşlar, dört dokunulmazlıkta sonlandı arkadaşlar. Aslında sonlanmadı ama yani benim kafamda bitti. O yüzden sonlandı dedim. Ben dört dokunulmazlığı da gönüllülerin kazanacağını birkaç gündür zaten tekrarlayıp duruyordum. Ee, dördüncü dokunulmazlığı da yine mavi takım kazanacağını düşündüğüm için eleme adayında söyledim arkadaşlar. Son eleme adayında Batuhan olur dedim. Ve arkadaşlar dört dokunulmazlığı da kırmızı takım kaybetti ve adaya bir isim veda etmek zorunda arkadaşlar. Bu videoda tam da bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir adayları isterseniz tek tek hatırlayalım. Anıl, Sema, Ayşe ve Batuhan arkadaşlar adaylarımız bunlar. Aslında ben bu videoyu çektiğimde daha dördüncü eleme adayının kim olduğu belli değildi. Adem'i de koyalım arkadaşlar. Belli olmadığı için Adem'i de varsayalım. İçinde Batuhan ya da Adem diyelim. Kim olursa olsun arkadaşlar zaten aslında gidecek buradaki en zayıf halka belli. Arkadaşlar benim düşünceme göre bu potadan Sema kesinlikle çıkamaz arkadaşlar. Kesinlikle maalesef Sema bu hafta adaya veda edecek olan isim. Bu tamamıyla benim fikrim arkadaşlar. Ee, kardeşi Seda da aynen bu şekilde elenmişti. Hatırlıyorsanız girdiği ilk potada elenmişti. Aynısını ben Sema için de düşünüyorum. Girdiği ilk potada elenecek ve bu potadan çıkamayacak arkadaşlar. Benim tahminim bu. Sizlerin de farklı isim tahmini varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanal için çok faydalı arkadaşlar. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.